Sevgili arkadaşlar bak, bir basamakla ilgili bir basamak kaydetmek, bir adım öne geçmek dinde nasıl yapılır? Bununla ilgili size bir metottan bahsedeceğim. Şimdi belirli bir alanı tarayan, belirli bir alanı tarayan bir makine olsun. Robot süpürge olur. Ne bileyim işte o C N C makineler olur. Lazer kesim yapan aletler olur. Yazı yazan, metal işleme aletler olur. Bu aletlerin nasıl çalıştığını izleyin. İzleyebilirsiniz. Belli bir alanı tarayan. Bunların bir metoda göre bunu yaptıklarını görürsünüz. Aslında insan doğayı işlerken bir metot geliştirmek mecburiyetinde kalır. Peki madem öyleyse Allah'ın dünyayı yaratırken, yeryüzünü yaratırken bir metot yapmadığını mı düşünüyorsunuz? Rastgele mi yarattığını düşünüyorsunuz? Onları da metotla yarattı. Onları da bir mantığa göre yarattı. Taneler, zerreler olması gereken yerlere giderler ve bu şekilde yaratım gerçekleşir. Bu prensip Allah'ın sünnetidir. Bu Allah'ın ahlakıdır. Bunu anlayabildiğiniz kadar izzetli, Rahman, bütün izzetin tamamı Allah'a aittir. Demek istediğim bunu e, Rabbimizin izzetini, şerefini anlayabilirsiniz. Bunu algıladığınız kadar. Dünya hayatında ise Allah'ın ahlakından e, bizde de örnekler var. Yani etrafımızdaki çeşitli yaratılmış canlılar, yer çekiminin fonksiyonlarını gerçekleştirmesini, bunun izlenmesi, e, atomik kuvvetlerin, çekirdek tepkimelerinin, e, kimyasal tepkimelerin gerçekleşmelerinin e, basamakları. Bunlar size onu ortaya koyar. Ben size söylüyorum. Bütün bunların arka planlarında belirli olaylar var. İşte sabit oranlar kanunu, katlı oranlar kanunu gibi. Böylelikle adalete uygun bir şekilde, kütlenin değişmesine uygun bir şekilde, işte enerjinin transferine uygun bir şekilde insan hayatı yönetilir. Bunun bir çerçevesi, bir mantığı olduğunu ispat eder işte bu matematiksel. Ve biz bu çerçeveyi, bu matematiği kurduğumuz zaman evrenin davranışlarını sembolleştirip, tamam mı? Bunların davranışlarını okuyabilecek şekilde getiriyoruz. İşte buna da matematik bilimini adı veriyoruz. Aslında biz bir hareketi, bir davranışı, bir olayı toplamaya, çıkarmaya, değiştirmeye yöneliyoruz. İntegralini alıyoruz işte toplamak için. Önemli olan belli bir alandaki bütün taneleri, bütün sayıları toplayabilmek. Bu yüzden integral mantığı var. Anlatabiliyor muyum? İntegral bu şekilde icat edildi. Matematik bu şekilde icat edildi. Bazı şeyleri göz önüne getirip sembolleştirmek. Bir elmaya bir A diyorsan, iki elmaya iki A dersin gibi. Böylece biz matematiği kurgulayabiliyoruz. Evrenin davranışlarını ortaya koymak için, onları göz önüne getirip algılayabilmek ve bu metodu çözebilmek için. İşte matematiğin mantığı bu olmalı.